Proje alanı İzmir Manisa Planlama Bölgesi bir bölü bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni plan haritasına göre orman alanı ve tarım arazisi sınırları içerisindedir. Bu proje orman alanı ve tarım arazisi olarak kullanılan ve planlanan alanı maden faaliyetine konu edilmesi planlama ve yer seçim ilkelerine aykırıdır. Değerlendirme yapılmamıştır. Planlama ve yer seçim ilkeleri açısından değerlendirme yapılmış mıdır?
Hayır!
Halk sağlığı ve canlı yaşamı açısından değerlendirme yapılmış mıdır?
Hayır!
Bölgenin kapasite sorunu açısından değerlendirme yapılmış mıdır?
Hayır!
Kültürel varlıklara etkileri açısından değerlendirmesi yapılmış mıdır?
Hayır!
Alanın niteliğine, zeytinlik alanlarına ve tarım alanlarına, su kaynaklarına etkisi değerlendirilmiş midir?
Hayır!
İşte tam bu nedenlerle proje tanıtım dosyasına ve ÇED sürecine itiraz ediyoruz. Biz doğasına, tarihine, zeytinine, yaşam alanlarına sahip çıkanlar olarak bir kez daha haykırıyoruz. Buraya taş ocağı açarsanız önce toprakla birlikte orman ve bitki örtüsü ortadan kalkacak. Doğamızın dış görünüşü bozulacak, erozyon hızlanacak ve tarım alanları hızla zarar görecek. ÇED olumlu kararı çıkması halinde idari dava ile iptal davası açacağız. ÇED hazırlama sürecinde yürürlükte olan plan kararları dikkate alınmamıştır. Çevre düzeni plan notlarında yer alan yer seçim kararları ilgili yasa ve yönetmeliklere, bilimsel çalışmalara ve uzman görüşlerine uygun olmadığı için itiraz ediyoruz.
Bunlar arasında
Buyurun, dilekçe verecekleri alayım ben.